Semtin kedileri bile yoktu o gece. Kimse, sokak lambaları bile. Bir adam geçiyordu suskun. Yumruğunu sıktığının değildi farkında. Ayak sesleri lanet ediyordu şehre. Yalnızca, yalnızca ayak sesleri aralıyordu o lanet sessizliği. Adam durdu. Omuzları çöküktü. Buz kesmişti bakışları. Korkutuyordu ve aslında korktuğu kendi idi. Yorulmuştu adam. Rüzgar değecek olsa boşalacaktı gözlerindeki hüsran. Adam suskun, etmiyordu tek kelam. Yorulmuştu adam. İnancı yitmiş, ağaca, ağacı karşı durduğu fırtınaya yenik düşmüştü. Kırılan dalların azabı adamı susturuyor, diline vurduğu gem sıkılıyordu gitgide. Dik durmak isteyişi mani olamıyordu üstündeki perdeye ve kasvete ve pislik dolu bir şehre. Kuvveti ve takati bırakıverdi kendini. Gözleri kan, kan gözleri, adamın kan gözleri, yaş değil bu, kan adamın gözleri. Ağlıyordu gece, utandı. Şehir acizliğine lanet ediyordu. Adam ağlıyordu, bu kandı. Acının ve yıkılışın vahameti çığlık çığlık peydah oluyor, kör bir bıçak gibi dayanıyordu bedenine. Şehrin kucağına gö- düşen gözyaşları adamın, adamın imzasıydı. Adam tükenmiş, adam bitmiş, adam ağlıyordu.